Hızlı kentleşmeyle ve büyümeyle birlikte endüstriyel tesis, altyapı ve konut gereksinimlerinin devasa boyutları çok sayıda ama geleneksel yöntemlere göre daha kısa sürede sonuçlanan, daha çevreci, daha ekonomik, daha sağlam ve daha uzun ömürlü yapı üretimini zorunlu kılmıştır. İnşaat sektöründe sanayileşmiş üretimin yapıldığı alan beton prefabrikasyondur. Beton prefabrikasyon, yapıyı oluşturan taşıyıcı ve taşıyıcı olmayan elemanların fabrika ortamında üretilmesi ve bir koordinasyon planı dahilinde şantiye alanına nakledilerek birleştirilmesidir. Sanayileşmiş üretimin kalite, hız, verimlilik, ekonomiklik ve süreklilik gibi bütün olumlu özelliklerini içeren beton prefabrikasyon teknolojisi, yapım teknikleri içinde bugün gelinen en ileri aşamadır. Türkiye Prefabrik Birliği.